Herkese merhaba, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet, dünkü videomda şöyle duşakabinimi temizlemiştim arkadaşlar. Şöyle hemen bir fayanslara geçiş yapayım dedim. Bakın aynı ürünle farklı bir ürün kullanmıyorum. Şimdi parlatıcı ile bakın buralarda da zaten görünüyor, belli oluyor kireç lekeleri. Şöyle su akan yerler belli arkadaşlar. Ne kadar kireçli olduğunu siz buradan tahmin edin artık. Bir de şöyle göstereyim. Bakın fayansta da oldukça hani beyaz yerlerde de hem böyle lekelenmeler, kirlenmeler ve kireçlenmeler var. Şimdi onları da bir hemen elden geçireceğim, temizleyeceğim. Şöyle parlatıcımı dökeceğim. Bakın. Daha sonra şöyle fayansımı ovalayacağım arkadaşlar. Zaten oldukça köpüren bir yapısı var parlatıcının. Hani kullananlar da gayet biliyorlardır. Evet, şöyle ovalayacağım. Hemen şöyle bataryamı da elden geçireceğim arkadaşlar. Bir banyo temizliği artık şart olmuştu zaten. Evet, hemen orayı da temizledik. Şöyle şu ara kısımları da alalım ve bakın şurayı da hemen temizliyorum. Hani efendim şöyle söyleyeyim, ağır kimyasal, kireç çözücü, bunlara hiç hiç gerek yok. İnanın hiç gerek yok arkadaşlar. Bakın. Gerçekten parlatıcı bu olayı bitiriyor. Hem böyle nefes darlığı yaşamıyorsunuz, hem kimyasaldan oldukça uzak kalıyorsunuz. Bakın burada da bariz kireçler belli arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın sildiğim yeri. Hemen burayı da bakın şöyle sildim ya, bakın. Şu sildiğim yer, şu da silmediğim yer. Hemen. Evet. Bu şekilde temizliyorum. Şöyle sizlere de göstermek istedim arkadaşlar. Bakın nasıl akıyor, gördünüz mü? Bakın siyah siyah böyle iniyor. Şimdi bakın şurada da şöyle bir leke var.
Hemen orayı da bir ovalıyorum. Siz dilerseniz eğer banyonuz büyükse <clears throat> fırça da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben fırçaya gerek duymuyorum. Şöyle kireçli olan yerleri hemen alıyorum. Evet. Bakın nasıl indi böyle. Gördünüz mü? Böyle foşur foşur temizliğimizi <clears throat> yapıyoruz. Şimdi şu alt kısma tekrar geleceğim. Şu tarafı temizledim. Şu tarafı temizlemedim arkadaşlar. Şimdi size de farkını göstereceğim. Bakın şimdi şu hani az önce sildiğim taraf. Ay nasıl iniyor siyah siyah, görüyor musunuz? Bakın parlatıcının gücü yani. Şimdi şu sildiğim taraf şöyle yakından da çekeyim. Bakın hiç böyle kireç lekesi yok. Şunlar sabun tabii ki. Ama bir de şuraya bakın. Gördünüz mü kireç lekelerini? Nasıl da fazlalar. O yüzden hani banyo temizliği böyle gözünüzde büyümesin. Gerçekten parlatıcı olduktan sonra çok kolay. Yani inanın şöyle 5-10 dakikanızı alır. Hani duşakabininiz yok ama böyle şöyle göstereyim. Fayans illaki vardır arkadaşlar. O şekilde banyonuzun içindeki o fayansları bakın bu şekilde temizleyebilirsiniz. Evet. Şöyle hemen üst tarafları da alıyorum. Hani beyaz yer nasıl olsa görünmüyor demeyin arkadaşlar. Gerçekten o kadar matlaşıyor ki. Çok fazla matlaşıyor. Ve zaten size inen bu suyu da göstereceğim yani. Bakın. Bakın gördünüz mü nasıl iniyor? Kısa bir banyo temizliği. Evet arkadaşlar.
Şimdi ben bir durulayacağım. Duruladıktan sonra bakın şöyle yerlerine nasıl böyle indi siyah siyah, gördünüz mü? Bakın. Hani fayanslar temizliğe geçmeyin. Gerçekten çok kirleniyor. Evet, şimdi ben bir duruluyorum. Duruladıktan sonra tekrar geliyorum. Evet, şimdi ben duruladım. Bakın şimdi size fayansımın son halini göstereyim. Şöyle armatürü de temizledik. Bakın parıl parıl oldu zaten. Şöyle odaklayayım. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gerçekten tertemiz oldu. Bakın şimdi dilerseniz şöyle bir kurulama yapabilirsiniz. Tabii ben öncesinde şöyle duşakabini de kuruladığım için bezim biraz ıslandı ama kuru bezle de bir geçiş yapabilirsiniz üzerinden arkadaşlar. Evet. Özellikle şu siyah yerler. Bu şekilde siyah fayanslar kireci çok çok aşırı belli ediyor arkadaşlar. Bakın şimdi hiçbir şekilde bakın fayansta böyle kireç lekesi kalmadı. Şöyle yakınlaştırıyorum ki farkı görün diye. Şöyle zaten armatür tertemiz oldu. Onu anlatmaya bile gerek yok. Evet, ben de artık bakın şöyle gösterdiğim zaman hani bakın hiçbir şekilde matlık kalmadı, gördünüz mü? Parıl parıl oldu. Yani sadece parlatıcı ile gayet de güzel bir temizlik oldu. Sizlere şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şunu kullanın. Gerçekten elinizden, evinizden yani eksik etmeyin. Çok güzel bir ürün. Yani ben memnun olmadığım hiçbir şeyi zaten sizlere söylemiyorum, paylaşmıyorum. Ama bunu evinizden eksik etmeyin arkadaşlar. Şu içerisinin sıvı rengi mavi olmasın yeter. Evet, ben de artık burada videomu noktalıyorum. Buraya kadar beni izleyip ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.